Yanı başımda bir konuğum olacak dakikalar sonra. Uzmanımız diyor ki paranızı toprağa yatırın. Ne dolar ne altın ne hisse senedi. Asıl yatırım, en önemli yatırım toprak ve arsa. Neymiş detayları, onları konuşacağız. Hemen başlıyoruz editörde ne? Az önce de söyledik. Önemli bir konuyla başlıyoruz bugün dedik. Yanımızda gayrimenkul ve tasarruf uzmanı Mert Başaran var. Mert Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi siz böyle söylüyorsunuz ama aslında rakamlar da böyle söylüyor. Ekranda da arkadaşlarımız verecek biraz sonra. iki bin yirmide en çok ne kazandırdı diye baktığımız zaman altını görüyoruz, dövizi görüyoruz, hisse senedini görüyoruz. Ama orada öyle bir e, nokta var ki e, o da toprak. E, birçok noktada, Türkiye'nin birçok noktasında yüzde yüzün üzerinde kazançlar elde edebiliyor insanlar. Bazı noktalarda da yine yüzde doksan beş, yüzde doksan altı dolaylarında. E, nasıl oluyor bu? Yani pek bildiğimiz bir konu değil. Genelde hep insanlar ekranda altın düşüyor, dolar düşüyor, aman ne yapacağım derken aslında asıl iş toprakta mı?
E, tabii yani ben hiç altın zengini diye bir kavram duymadım. Dolar zengin diye bir kavram da duymadım. Yani dolar alıp da köşeye zengin olan duymadım ama e, bu bütün bu gördüğümüz bu şirketlerin olduğu yerlerin zamanında e, hiç para etmediğini ve buraları alıp da çok zengin olup toprak zengini e, kavramının oluştuğunu gördüm. Bu Amerika'da da böyle. Hatta haberleri gördünüz. Bill Gates bile e, çok büyük alanlar kadar e, tarım arazileri almaya başladı. E, dolayısıyla toprak ciddi bir yatırımdır ama insanlar bunu göz ardı ediyor. Çünkü kolayımıza kısa vadeli e, işlemler hoşumuza gidiyor. Hemen kazanalım. Tabii hemen kazanmak için, e, daha hızlı hareket etmek için belki bunları, diğer enstrümanları kullanmak mantıklı gibi gelse de uzun vadede toprağa hepsinden fazla.
Yani aslında eskiler de öyle derdi. Yani toprak hani eskilerde daha değerliydi. Bu son dönemde biraz galiba bakış açısı değişti. Bir de sizin dediğiniz gibi. E, peki neden hani bu yatırımı neden yapmalıyız? Ne düşünerek yapmalıyız daha doğrusu öyle sorayım size. Yani biraz herhalde acele etmeden uzun vadeye mi yaymak gerekiyor o süreci?
Evet, kesinlikle e, toprak şöyle bir e, düşünme, düşünce sistemi gerekiyor. Bir kez minimum bir beş yıl köşede duracak bir paranız olması lazım bence bu işi doğru yapmak için. E, ikincisi de e, şehrin gelişme alanlarında daha gelişmemiş, her zaman konuştuğumuz gibi e, gelişme potansiyeli olan, herkesin e, bilmediği ama zamanla olabilecek noktalara ulaşmak e, gerekiyor. E, aslına bakarsanız bu altında da aynı şey, dolarda da aynı şey geçerli. Eğer herkesin aldığı dönemde alırsanız zarar edersiniz. Bakın dolar, altın alan adam şu anda parasının yüzde yirmi beşini, bakın bütün ömrü boyunca kazandığı paranın yüzde yirmi beşini kaybetti. Bir tanıdığım bir milyon liralık altın aldı beş yüz otuzlardan. Şimdi ne oldu? Parasının yüzde yirmi beşi büyük bir kayıp. Dolayısıyla her şeyi zirveden alırsanız kaybetmeniz kaçınılmazdır.
Yalnız şöyle bir algı var galiba. Yani ben kendimden de örnek vererek sorayım size. Hani biz böyle e, kenarda hani üç beş kuruşumuz var, onu da hani değerlendirelim derdindeyiz. Hani böyle bir ufak rakamlara bir arsa sahibi olabilmek, bir tarla alabilmek mümkün mü acaba?
Tabii ki mümkün. Yani zaten bu işi para kazananların hepsi ailelerinin karnından zengin olarak doğ- doğmadı. Yani ben bu bölgedeyim şu anda, Basın Ekspres'teyiz. Bu Basın Ekspres'te çok iyi bildiğim bir e, müşterim burayı çok çok küçük paralara, yani iki üç tane o zamanın telefon parasına aldığını bize kendisi anlattı. Bugün oraya kırk sekiz tane daire veriyorlar. Yani bu hayat aslında böyle bir şey. Bu da çok eski değil bu arada. yirmi yirmi beş yıllık hadisedir. Buraları bu kadar değerli değildi o zaman. E, dolayısıyla daima küçük paralarla da bu işleri yapılabilir. E, mühim olan gelişecek yerleri, olmamış yerleri tercih etmek lazım ama olmuş olmuş yerde alamazsınız tabii ki yani.
Onu soracağım işte. Yani şimdi hani e, İstanbul özelinde konuştuğumuz zaman hani artık çok fazla herhalde bu noktada yatırım yapabilecek
İstanbul'u unutun. İstanbul'u unutmak lazım. Yani İstanbul'u e, yirmi, otuz, elli, yüz bin lirayla unutmak lazım.
Ege Akdeniz için belki aynı şeyler
Ege Akdeniz'de var ama her yeri değil yine. Herkesin bildiği yerler değil. Yani şimdi şöyle düşünün, aile toplantınızda, arkadaşlarınızla tatile gideceğiniz yerleri unutun. O tatile gittiğiniz yerlerin elli kilometre ilerisi, otuz kilometre ilerisi, şu an gitmediğiniz, geçerken aa dediğiniz yerleri düşünün. Yani Bodrum'a mı gidiyorsunuz? Bodrum'da alamazsınız elli yüz bin. Ama Bodrum'a giderken sağda solda gördüğünüz, şu an daha hiçbir şey olmayan dutluktu denen yerlerin bir gün değerleneceği kesin.
değerlenir mi?
E değerleniyor. Kesinlikle. Değerlenmeme imkanı yok. Niye değerlenecek biliyor musunuz? Çok basit bir nedeni var. İstanbul'da, sırf İstanbul özelinden bahsediyorum size, yirmi milyon insan var. Bunun on buçuk milyonu Y S K verilerine göre seçmen. Geri kalan dokuz buçuk milyon nerede biliyor musunuz? on sekiz yaş altında. Dünyada bu kadar genç nüfus çok az ülkede var. Çin'de var, Endonezya'da var, birkaç ülkede daha var. Dolayısıyla bir bu kadar daha insan gelecek. Bu insanlar Bodrum'da oturamayınca Bodrum'un yanındaki Modrum'a gidecek, espriyle söylüyorum. İzmir'de Alaçatı'da oturamayacak. Alaçatı'nın başka bir versiyonu olacak yere gidecek. Nasıl Bozcaada bundan on beş yıl önce yoktu, bugün var. Yarın da başka bir ada olacak. Nasıl Alaçatı bundan yirmi yıl önce yoktu, biz oraları aldığımızda hiçbir şey yoktu yirmi beş yıl önce, oldu. Başka Alaçatılar olacak. Bu insanın doğası gereği olan bir şey. Bir de bunu bırakın. Hiçbir şey olmazsa Bill Gates'i dinleyin. Tarım toprağı alın.
Ha, onu soracağım da tarım toprağı.
Ya bırakın bunu, hani herkes imardan bahsediyor. Ya tarım değerlenmeyecek mi? Değerleniyor. Sarımsak değerlenmeyecek mi? Değerlenecek. Soğan değerlenmeyecek mi? Değerlenecek. O yüzden hiç bunlara kafanız çalışmıyor diyelim. Ben anlamam diyorsunuz bu işlerden. Gidin tarım yapılabilecek bir toprak alın. Verin bir köylüye, eksin biçsin. O toprak zaten otomatik olarak gıda değerlendiği için değerlenecek.
Ya ben biraz şöyle de düşünüyorum. Yani aldığınız yerin e, belki size on yıl sonra çok büyük bir getirisi olmayabilir ama şimdi bu koronavirüs sürecinde onu çok yaşadık. İnsanlar biraz daha böyle doğaya kaçma, kendilerine vakit ayırma, işte toprakla uğraşma, şehir yaşantısında olan insanlar. Bu biraz insanın kendine de yaptığı bir yatırım gibi de, de düşünülebilir mi?
Zaten o yüzden bu kadar çok arttı. Yani son şeyde verileri görmüşsünüzdür. yüzde yüzden fazla artış oldu son bir yılda. Bunun nedeni insanların bir toprağa ayak basmak isteğinden kaynaklanıyor. Toprak hem kazandırıyor hem de huzur veriyor. Yani çocuğunuzla gidip de toprağa yuvarlandığınızda, espriyle karışık, ayağınız toprağa değdiğinde mutlu oluyorsunuz. Dolayısıyla bugün elli bin liranız var, otuz bin liranız var. Uzak bir yerde bir yer alın. Atın oraya köşeye. Onun üzerine gidin, yılda iki kez tatil yapın. Hem paranın değerlenir hem de e, kendiniz keyif alırsınız. Bu da zaten rakamlarda bunu gösteriyor çok rahat.
Peki Türkiye'nin nereleri? Şimdi hani bildiğimiz yerler var, evet, İstanbul'da artık yer kalmadı diyoruz. E, Bodrum, Marmaris, işte turizm beldelerinde e, düşük bir rakama çok büyük bir şey beklemememiz gerekiyor ama nereler olabilir?
Hı hı. Hı hı.
Yani birçok noktaya da bu arada yatırım yapılıyor.
Peki
Yani devletin bir sürü projesi var.
aynen öyle.
Çok önemli projeleri var.
Aynen. Çok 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 doğru bir şeyi zikrettiniz. Zaten önemli olan devletin projelerini takip edeceksiniz. Devlet nereye gidiyorsa onun arkasından gideceksiniz. Yani devlet oraya iki yüz milyar dolar yatırıyorsa, bilmem kaç milyar dolar yatırıyorsa sen oraya yirmi milyon lira, yirmi bin lira yatırmıyorsan zaten sende bir hata vardır derim ben size. Çok büyük bir oteller zinciri, dünyanın en büyük oteller zinciri gidip de bir yerde yer alıyorsa orası dağ başı demeye gerek yok artık. Orası artık dağ başı değil, bir yer olacaktır demek ki. Dolayısıyla e, bu bölgeler belli aslında ama hani çok basit kabataslak şöyle bir tüyosunu vereyim. Teker teker bölge saymak çok zor. Bu ayrı bir danışmanlık gerektiriyor. Çünkü şöyle bir şey var. Tam bölgeyi söylerim ama o bölgede de üç yüz metre arası çok fark eder. Ataköy ile Şirinevler arasında buraya gelirken bir üç yüz metre fark vardır ama o üç yüz metre fark on kat fiyat farkı yapar. Dolayısıyla o bölgeyi söylediğimde Şirinevler'den mi alacaksın, Ataköy'den mi alacaksın?
Nereden alacaksın?
O da önemli. O da biraz uzmanlık alanı. Ama çok basit mantıkla demin söylediğim gibi Bodrum'u mu seviyorsunuz? İzmir'i mi seviyorsunuz? O bölgelerde büyük metrekare yer alacağınız gelişmemiş olan yere bakın. Giderken yolda bakın burası şu kadar para, o öbür taraf o kadar ucuz. Orası mutlaka gelişiyor. Bu kadar basit aslına bakarsın.
Yani herkes o zaman kendi bütçesine göre ufak çaplı da olsa bir şeyler yapabilir.
Kesinlikle yapabilir. Çok küçük rakamlarla yapabilir. Burada önemli olan şey dediğim gibi büyük metrekare alacağınız yere önermeniz lazım. Tekrar söylüyorum. Yani bugün otuz bin liraya alacağınız yüz metrekare yer çok para kazandırmaz. Ama otuz bin liraya çok uzak bir noktada on beş dönüm yani on beş bin metrekare yer alırsanız orası metrekare iki liralık yer. Yarın gün on lira on beş liraya çok rahat çıkar bir küçük projeyle ve çok ciddi para kazanırsınız. Bunun aslında borsa sizin uzmanlık alanınız programlardan takip ediyorum. Aslında çok benzer. Bundan e, on yıl önce B M W, ya da marka zikretmeyeyim hadi, çok büyük bir araba firması, çok büyük bir markaydı. Onun hisse senedini alsaydınız ikiye katlamış. Çünkü o zaman da çok büyük markaydı. Aynı Bodrum gibi. Ama o gün gidip de başka bir Tesla gibi bir markanın hisse senedini alsaydınız herkes size belki çılgın diyecekti. Gelişir mi acaba? Buraları bir şey olur mu diyecekti. Değil mi? Çünkü bilinmeyen bir şirketti. Ama paranız bugün üç bin kat dört bin kat artmıştı. Ay.
Ama anladığım şu, sabır. Bekleyeceksiniz yani.
Sabır ve herkesin bilmediğini hissedip oradan alabilmek.
Peki son bir tavsiyeniz olacak mı?
E, şunu tavsiye ediyorum herkese. Ben özellikle çocuklu insanlara, ben bu benim e, misyonum çünkü. Çocuklu insanlara şunu tavsiye ediyorum. Olmaz demeyin. Çocuğunuz doğduğu anda, ben bunu çok büyük iş adamlarından gördüm. Çocuğunuz doğduğu anda, bu Amerika'da da yapılıyor, başka ülkelerde. Çocuğunuz doğduğu anda çok küçük paralarla, bu sünnet altını olur, başka altınlar olur, yirmi otuz kırk bin liraya gelişmemiş bir bölgede ama gelişme potansiyeli olan bir yerde büyük bir yer alın. Bu Kütahya olur, Eskişehir olur, Balıkesir olur. Herkes size olmaz buradan bir şey desin. Daha çok gülün.
Aldırmayın diyorsunuz.
Hiç aldırmayın. Çünkü bakın şuna çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bunlar zaten işi biliyorsa bir şey sahibi olurlar. Eğer işi bilmiyorsa hiç konuşmasınlar. İnsanlar daima müzmin karamsardır. O karamsarlara bakmayacağız. Biz o dediğimiz yerlerden yer alacağız. O gün geldiğinde yirmi yıl sonra göreceğiz. Çocuk yirmi yaşına çok çabuk gelecek.
Aynen öyle. Yıllar çok çabuk geçiyor. Doğru söylüyorsunuz.
Aynen öyle.
Gerçekten öyle. Bizim de ufaklıklar büyüyorlar. Ç- teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Vakit ayırdınız.
Ee, Mert Başaran'la birlikteydik. Gayrimenkul ve tasarruf uzmanı. Ee, gerçekten de öyle. Rakamları da paylaştık sizlerle. Ee, toprağa yatırım yapmak galiba en mantıklısı gibi görünüyor. Çok teşekkür ederim. Siz buradayken.
Ben teşekkür ederim.